Evet arkadaşlar merhabalar. Komutlara gireceğim. Komutlara girmeden önce göstermek istediğim bir şey daha var. Ee, bizim bu komutlarımızın iki boyutlu komutlarımız çizim sekmesinde. Ve çizim sekmesine girdiğimizde bu komutların aktif olabilmesi için bizim bir sketch'te, yani bizim bir düzlemin, düzlemde çizim yapıyor olmamız lazım. Bunun için de burada bizim bize programın verdiği e, referanslar var. Ön düzlem, üst düzlem ve sağ düzlem. Yani bu e, makine mühendisi veya herhangi bir mühendislik bölümü okuyan arkadaşlarımız biraz daha belki hakimdir. E, ya ön görünüş, üst görünüş, sağ görünüş gibi düşünebilirsiniz bunu teknik resimler. Evet arkadaşlar, ön düzleme girip sağ tıklayıp çizim açabilirim. E, direkt üstüne bastığımda da gelir bu panel. Çizime basıyorum ve çizimimize giriyorum. Şimdi buradan çizgi, yani L yazıyor yanında. Line, line'dan geliyor İngilizce ve L kısaltması. Yani klavyeden L tuşuna basarak bu şekilde line çizebilirim. Çizgimizi oluşturabilirim. Buradan da tıkladığımda alabilirim aynı şekilde çizgimi. Bu çizgi en çok kullanacağımız komutlardan biri olacak arkadaşlar. Bu yüzden kullanımda gayet pratik ve basit. Şimdi diğer çizginin unsurlarını göstereyim. Merkez çizgisi dediği yardımcı çizgimiz. Merkez noktasından çıkarabilip referans alabileceğimiz e, kullanışlı bir çizgimiz bu da. üç boyuta geçtiğimizde kesikli olduğu için e, bunu görmez program. E, ve bu biz bu çizgiyi sadece referans almak için, baz almak için e, kullanabiliriz. Gayet kullanışlı bir çizgi. Ge- gelecekte göreceksiniz. E, gayet fazlasıyla kullanacağız. Şimdi orta nokta çizgisi var. Bu da aynı bu çizdiğim line'ın sadece orta noktadan basarak oluşturduğumuz kısmı. Gayet basit ve pratik kullanışı. E, ilk bastıktan sonra tabii sonra e, merkez çizgisinden sonra normal çizgiye geçiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Merkez çizgimiz, bu şekilde orta nokta çizgimiz. Bunları sürekli kullanacağız. E, bilginiz olsun. Bu arada e, şöyle çizgi komutuna bastığımda şuradan da bu komutları oryantasyonu veya değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi yatay diyor. Şu an yataydan başka bir hiçbir şekilde bu çizgiyi oluşturamam. E, E S C ile çıkabilirim komuttan bu arada. Bundan sonrası için aklınızda bulunsun. E, çizgiye bastığımda dikey diyebilirim, açılı diyebilirim. Örnek veriyorum. E, burada hemen açılar geldi. Bu, bu ilk verdiği zaten gördüğünüz gibi iki uzunluk arası ve ölçü birimi bu. E, buraya mesela elli milimetre diyebilirim. Şu an milimetre ile çalışıyor. Bu da açımız kırk beş derece dedikten sonra gördüğünüz gibi sadece kırk beş derecelik açıyla çalışabiliyorum. Bu şekilde bunları kullanacağız. E, yardımcı olarak dediği, yani bizi çizgimizi kesikli çizgi yapar arkadaşlar. Yardımcı unsur olarak. Tekrar tıkladığımızda sonsuz uzunluk dediğinde gördüğünüz gibi sonsuza bize bir çizgi çizer.
Bunların hepsi kullanacağımız komutlar. Tekrar tıkladığında orta nokta çizgisi dediğinde de bu şekilde alabiliyorsun bu, bu panelden de. Çizgi komutumuz bu kadar arkadaşlar. Basit bir komut. Gelecekte fazlasıyla kullanacağız. Başlangıç için böyle bir tarif etmek istedim. Diğer videoda görüşmek üzere. Her, her videoda her komutu fazlasıyla detaylı bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Bunlar komutları tek tek arayanlar için olacak. Eğitim setine ise daha farklı olarak hızlıca bütün komutları anlattığım bir videoyu koymayı düşünüyorum. Hepinize iyi seyirler. Ulaşmak istediğiniz bütün videolara kanaldan inşallah ulaşabilirsiniz. Aklınıza kalan, takılan veya merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince komutlarda sizlere göstermek isterim. Hepinize iyi seyirler.